Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ilk negatif değeri bulmayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız senaryomuz şöyle: bir ürün listesi var ve değerler var. Negatif olan değer var. Hangi ürün ve negatif olan değer hangisi şeklinde bir çalışma yapacağız bulmak için. Burada çapraz ara X lookup'ı kullanıyoruz. Özel bir kullanımı var. Bir diyerek, yani işi doğru yanlışa çevirerek ve iki tane tireyle de bunu destekleyerek normal bildiğiniz çapraz arayı kullanıyor olacağız. Şuraya geleyim ve yazayım. Çapraz ara bir diyorum ve noktalı virgül diyorum. İki tane tire koydum. Dediğim gibi doğru yanlış mekanizmasına çevirmek için. Şimdi geldik işte o doğru yanlışı belirtelim. Şuraya bakıyorum. B ikiden kontrol shift ile aşağı kadar çektim. Küçüktür sıfır dedim, kapattım. Bu benim koşulum oluyor ve biliyorsunuz çapraz ara bir de e, koşulu getireceği şeydi. Ürünü getir diyorum. A ikiden A e, aşağıya kadar seçtim ve Enter'a basıyorum arkadaşlar. Tamam dedim. Parantez için bir şey. Görmüş olduğunuz gibi e, negatif olan ilk ürünü bulduk. Peki negatif değer nedir? Onu da yine çapraz arayla bulalım. Çapraz aramıza tekrar geldik. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir kullanımına geçtik. İki tane tire koyduk. Parantezimizi açtık. E, koşulumuzu veriyoruz. Negatif olduğu için küçüktür sıfır dedik. Koşulumuz bitti. Bu sefer getireceği yeri B ikiden aşağı kadar kontrol shift'le çektim arkadaşlar.